Sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Efeler'de, Efelerin tam kalbinde, 500 metrekare arsa üstünde fiyatı düşen 4+1, çift havuzlu, bir tanesi kapalı, sinema odalı, full eşyalı, mükemmel bir evin tanıtımına geldik. Bu ev bir prestij, bir yaşam biçimi, her şey sizler için düşünülmüş. Fiyatı da düşmüş. 29 milyondan pazarlıklı. Yan tarafta var. Onun da fiyatı 30 milyon. Tanıtacağım hemen gördüğünüz gibi muazzam güzellikte. Gerçekten çok bayılacağınız, her şey bahsettiğim gibi sizler için düşünülmüş mükemmel bir villa. Gel bakalım gezelim Toprak. Şimdi havuz kullanımı sevenler için yorulacağınız gayet geniş, taşmalı, hemen arka tarafta şöyle baktığınız zaman şelale sistemli güzellikte bir havuz buraya sizler için konumlandırılmış. 4 tane şezlong alanımız var. Arsamız 500 metre. Ev çok güzel. 4+1 dediğim gibi evin içerisinde yok yok. Yerden ısıtması mevcut. Fan coil sistemi mevcut. Isı ve biliyorsunuz soğutma sistemi için çalışmakta. Kademeli bir bahçemiz var. Güzel bir kameriye alanımız mevcut ve dediğim gibi havuz veranda kullanım alanımız burası. Binanın alt kısmına, beline baktığınız zaman taş işçiliğiyle yapılmış çok güzel bir oturma grubumuz. Bir tane şemsiyemiz, hepsi ahşap görünümlü. Yerlere baktığınız zaman da ahşap görünümlü kaymaz seramik 4 tane şezlong alanımız var. Deniz manzarasına hakimiz ve dediğim gibi Efelerin tam kalbinde. Arkamız hemen cadde yolu. Ön tarafında bir otopark alanı, yeşil alanımız mevcut ve çok beğeneceksiniz. Biz gerçekten çok beğendik. Yeni yeni artık bu bölgelere gelmeye başladık. Evi de gördük. Toprak artık diyor abi Didim'e gidelim. Muazzam çok güzellikte evler var diyor. Geldik. Biz de size burayı şevkten anlatacağız. Tekrardan başlayalım. Şimdi havuz kullanım alanı gördüğünüz gibi şöyle U şeklinde merdivenlerimiz mevcut. Burada havuzunuza inen manzara zaten muazzam güzellikte, bölgeyi zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar sağ olsun çok çekimler yapıyor bizde. Dediğim gibi biz de artık buralara gelmeye başladık. Havuz kullanım alanımız. Ev muazzam güzellikte. Bir eve giremedik zaten Toprak. Oraya anlat, <laughs> buraya anlat. Gel bakalım yavaş yavaş bahçe alanına, alt kısımdaki yere geçelim. Bu kısımda iki tane burada rattan takımımız mevcut. Berjerimiz var. Ortada güzel bir sehpamız. Altta bir kadememiz mevcut. Havuzun tesisatları buraya konumlandırılmış. Bahçe alanına indik. Gayet geniş, güzel bir bahçe alanımız. Çimlendirmesi yapılmış. Bir palmiye ağacımız mevcut. Kamerayı burada siz için kapatmışlar. 6 kişilik rattan yemek masası. Hemen şurada salıncağımız da mevcut. Şuna komşu çatlatan diyorlar. Öyleymiş. Komşu çatlatan <laughs> diyorlarmış. Bu alanda kullanabileceğiniz bir barbekü alanı size buraya konumlandırılmış. Gayet şık. Burada mükemmel mangal yakarsınız değil mi? Şöyle şişler cızbız döner değil mi Toprak? Artık biz satarsak geliriz artık bir mangal yeme. Arsamız 500 metre. Deniz manzarası, ev şahane. Fiyatı 29 milyon. Pazarlığı mevcut. Yan taraftaki evde hemen 30 milyon. Gayet şık, gayet güzel. Gel bakalım yukarı doğru devam edelim. Şimdi kademeli dedik. Bu kısmı da kullanabileceğiniz bir bahçe alanımız mevcut. Limon ağacımız var, palmiye ağacımız var. Limon çamımız da buraya konumlandırılmış. Dışına baktığınız zaman CNC korkuluklarımız mevcut, lazer kesim.
Geldik otopark alanına. Hemen gördüğünüz gibi şurası cadde. Drone görüntüsünü çekeceğiz. Zaten çevresini daha net bir şekilde izleyeceksiniz. Üst kısmına da baktığınız zaman hemen şöyle dekoratif sıva ile yapılmış. Camlar aynalı cam. Ve evde dediğim gibi sadece diyoruz ya biz siz eksiksiniz. Evde sadece siz eksiksiniz. Gayet geniş kullanım alanları ve muazzam güzellikle dizayn edilmiş bir mobilyamız da mevcut. Otopark alanımız burası. İleride isterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Şöyle baktık, hani arkalı önlü derler ama tek kişilik bir aracın çok rahat sığabileceği bir alan. Artı dediğim gibi ön tarafına da misafiriniz geldiği zaman aracınızı buraya bırakabilir. Genel giriş kapımız hemen burası. Y giriş kapımız da buraya konumlandırılmış. Şöyle baktığınızda devasa bir sütun kapımız mevcut şöyle. Muazzam güzellikte ve kaliteli bir çelik kapı. Az önce bahsettiğim gibi dış cephesine baktığınız zaman gerçek taş işçiliği ile yapılmış ve burada da kullanabileceğiniz L şeklinde bir bahçe alanı bize konumlandırılmış. Alt kısımda dediğim gibi hemen evimizin altında bir sinema odamız. Birazdan geçeceğim. Artı bir de kapalı yüzme havuzumuz mevcut. Direkt buradan da havuz alanına rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Umarım evi de biz size çok güzel bir şekilde arz edebiliriz. Kamera sistemine kadar her şey yapılmış. Fiyatı 29 milyon. Hadi bakalım içeride bizi neler bekliyor. İçeride görüşmek üzere. İçerisine geçişimizi yaptık. Genel giriş kapımız burası. Hemen sağ tarafımızda şöyle ahşap görünümlü bir vestiyer alanımız mevcut. Gayet büyük, gayet geniş. Sol tarafa da baktığınız zaman hemen böyle galeri boşluğunu anımsatan bir merdiven alanımız mevcut. Şu orta kısma da bir dresuar alanı çok güzel yakıştırdı, aynalı ama tabi orada elektrik tesisatımız mevcut. Akıllı sistem dedik. 4+1 yerden ısıtmalı, fan coil sistemli, full eşyalı. Daha ne olsun? Ev muazzam güzellikte. Şöyle sağ tarafı bir slalom yaparım. Hemen alt katta biz size tabir ediyoruz bir emekli odamız var ama burası kocaman bir yatak odası. Makyaj masamız hemen sol tarafımızda, bir tane pufumuz var. Baktığınız zaman şöyle altı kapaklı bir dolap alanımız mevcut. Çift kişilik yatağımız. Bazası mükemmel güzellikte. Hemen yanında iki tane lamba değerli komodinimiz de mevcut. Hatta şöyle USB girişleri de yapmışlar. Çocuklarınız burada oturursa telefon şarjı bitmeden burada rahat bir şekilde <laughs> oyununu oynayabilir. Tavanımızın H yüksekliği gayet güzel. Spotlar çift taraflı spot yapmışlar. Onlar da birbirini çok güzel bir şekilde tamamlamış. Tülümüz, perdemiz, güneşliğimiz her şeyde mevcut ve birbiriyle gayet uyumlu olmuş. Yerlere baktığınız zaman da traverten görünümlü seramik kullanmışlar. Dediğim gibi şunlar da fan coil sistem, ısı ve soğutma sistemi. Makyaj masası çok şık. Hatta elektrikli bir sağdan soldan bir yerden bassak da açılsa diyeceğim ama olmadı. Yani emekli odası dedik ama oturma odası kadar değil mi? <laughs> Toprak. Sol tarafa geldik. Hemen alt kısımda burada kullanabileceğimiz bir banyo lavabo alanımız mevcut. Bir 1+1'in odası büyüklüğünde vasistas sistemle hava alabilmesi için bir camımız. Duvardan duvara bir duşakabinimiz. Gömme rezervuar burada. Hilton banyo lavabo takımımız da buraya konumlandırılmış. Kapılarına kadar mobilyaları gerçekten güzel.
Dolu dolu malzeme, kaliteli malzeme, ev zaten konuşuyor. Seramikleri çok güzel seçilmiş. Şöyle baktığınız zaman yani diyecek hiçbir lafımız yok. Hemen burada güzel bir boy aynamız da mevcut. Geldik açık salon mutfak alanına. Mutfak zaten şahane. Ev zaten çok güzel. Şimdi L şeklinde bir sinema koltuk takımımız burada mevcut. Tek kişilik bir tane berjerimiz, çift kişilik koltuğumuz, ortada sehpamız, TV ünitemiz de burada, yaşam alanımız. Sağ tarafa baktığınız zaman hani diyoruz ya öyle hediyelik eşyanızı koyarsınız. Mal sahibi sizin için her türlü <laughs> hediyelik eşyayı koymuş. Orta kısımda 6 kişilik bir yemek masamız da mevcut. Hemen arkasında pek fazla göremediğimiz bir kontür büfemiz de var. Şöyle şurada güzel geniş, eskiler daha iyi bilir. Bu eski tip kontür büfelerde ortada böyle kocaman bir ayna detayı da olurdu. Çok şık olurdu değil mi? Burada bizim aynamız burada. Hani ileride böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani ne diyelim size? Sadece siz eksiksiniz. Muazzam güzellikte bir evimiz, akıllı sistem, yerden ısıtmalı. Kapalı bir havuzu var, sinema odası var, açık bir havuzu var. Efelerin tam kalbinde, göbeğinde arsası 500 metre, fiyatı 29 milyon pazarlıklı. Annelerimizin, ablalarımızın en sevdiği köşeye geldik. Direkt baktığınız zaman mutfak tezgahımız ahşap, ara malzemeler de ahşap olarak seçilmiş. Yani bunlar şöyle düşünebilirsin, hani su falan geldiği zaman herhangi bir kabarma veya bir şey olabilir mi? Bunlara özel boya sürüyorlar, özel cilalanıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Dolap alanlarımız, saklama alanları fazlasıyla mevcut. Hatta şöyle ahşabın ortasından sarı renkli bir led çekmişler. O da şuraya çok şık bir görüntü vermiş. Ara malzemelerde gri renk tonlarında onlar da gayet uyumlu. Ortada hemen baktığınız zaman mutfak alanımızda 4 kişilik bir yemek masası buraya konumlandırılmış. Standart üstü buzdolabımız, fırınımız, bir tane mikrodalga fırın buraya gelecek. Hemen elektrikli ocak, davlumbaz onlar da buraya konumlandırılmış. Bulaşık makinesi burada, kaliteli bir evyemiz de mevcut. Ha ileride istenilirse şayet buradan da aşağı bir merdiven yapılarak havuz alanına buradan daha rahat bir şekilde inebilirsiniz. Yani aşağı işte su lazım oldu, meşrubat lazım oldu, bir şey lazım oldu. Şuradan servisinizi uzatmadan merdiven alanıyla daha rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz ki hatta şu iz düşmeyene kadar üstü kapatılmış. Çok şık ya, değil mi? Onu yaparsınız, bunu yaparsınız, şunu yaparsınız diyoruz ya, burada her şey yapılmış. Her şey sizler için düşünülmüş. Artık Toprak sürekli beni Didim'e getirirsin değil mi? Kafa da sallıyor. Getireceğim diyor. <laughs> Gel bakalım alt kata inelim. Alt kat hobi odası. Muazzam güzellikte. Duvarlara baktığınız zaman hepsi yalıtımlı. Bunlar dekoratif sıva. Bohçalaması gayet güzel yapılmış. Arsası 500 metre dedik. Hemen 4 tane burada koltuğumuz mevcut. Sinema sistemimiz burada. Projektöre kadar monte edilmiş. Arka tarafımıza baktığınız zaman şöyle bir kapalı havuzumuz da mevcut. Bir sauna <laughs> da yok değil mi Toprak? Kapalı havuzumuz da burada mevcut. Sıcak bastı. Hop buradan bir yüzümüzü yaparsınız. <laughs> Dilimde dönmedi. Etrafa baktığınız zaman alanımız gayet geniş. Hatta buraya bir bilardo masası koyulabilir. Çocuklarınız için zaten mevcut orada işte PlayStation vesaire her şeyle değerlendirebilirsiniz. Kendinizi çok güzel bir alan yaratabilirsiniz. Yani Bizim babalarımız olsa ne yapar? Bir de atölye yapar buraya. Bir hobi odası değil mi? Vurma kırma bir şeylere uğraşmak için. Ev gerçekten çok şahane. Fiyatı 29 milyon, yeni düştü. Efeler'de, Efe'lerin göbeğinde. Ne diyelim Toprak, daha diyecek bir şey yok değil mi? Tavana baktık. Evet, hadi tavan geldi aklıma. <laughs> Spotlarımız da mükemmel olmuş. Renk tonları gayet güzel. Kahverengi ve siyah renk tonları. Şeye atladık. Cam doğramalarını atladık. Onlar da alüminyum doğrama. Linea Rossa marka. Sen beğendin değil mi Toprakçığım? Sen çok beğendin. Sen beğendiysen sıkıntı yok. Hadi bakalım üst kata doğru devam edelim. Merdiven basamaklarımız da gayet geniş. Orta kısımda 4 tane sabit camımız bulunmakta. Onlar da şöyle storlarımız da mevcut. Hemen kapımızın üstünde de artı 2 tane, hatta 3 tane camımız var. Akıllı sistem dedik, 4+1 full eşyalı, pazarlıklı. Umarım siz de evi çok iyi beğenirsiniz. Biz de anlatabiliriz değil mi Toprak? Sen yaparsın abi diyor. Yapıyoruz bakalım bir şekilde. Sarkaç avize de muazzam güzellikte olmuş. Baktığınız zaman korkuluklarımız alüminyum. Gel. İlk bu odamıza geçişimizi yapalım. Oda dedik, tuvalete çıktık. Toprak gel. <laughs> Bir de baktık kafada karıştı. Gene aşağıda bahsettiğim gibi size 1+1 odasına hatta salonu kadar bir banyo tuvalet alanımız. 90'a 90 duşakabin, gömme rezervuar, termosifon, çamaşır makinemiz, çamaşır kurutma makinemiz de buraya konumlandırılmış. Buzlu camımız var vazistar sistemli hava alabilmesi için. Detaylar muazzam güzellikte. Yani bunlar zor renklerdir. Çok yakışmış yani. Gri ve ahşap. Muazzam olmuş. Şu alana baktığınız zaman da gayet güzel saklama alanlarımız da bolca var. Hemen kapaklı bir aynamız da var. Dolap alanlarımız şöyle gördüğünüz gibi de burada. Sadece evde siz eksiksiniz. Güneş enerjisi tesisatına kadar düşünülmüş. Sağ tarafa girdik. Herhalde evin en ufak odası burası. Ama bu da kocaman. Bir tane berjer, ortada sehpa. Hemen 3 kapaklı dolap. Çift kişilik yatağımız, yanında bir tane de komodinimiz. Mobilyaya göre ne güzel tül perde seçmişler yani. Güneşli. Bunlar herhalde blackout diyorlar. Onlar güneş geçirmiyor. Tüllerimiz de muazzam güzellikte. Şıkır şıkır ev değil mi? Üstünüzde hemen şöyle. Neresi orası? Taksim diyesim var ama değil herhalde, bakayım. Eminönü mü? Unuttuk biz de İstanbul'a gitmeye gelmiyor ama. Ya Eminönü ya Taksim olması lazım. Sen tabloyu göster ve ben tabloyu anlatıyorum orada. <laughs> Deniz manzaramız da mevcut. Şu alt kısmımızda hemen dediğim gibi veranda alanımız, hemen havuz. Bu odayı da tanıttık. Hemen sol tarafa geçişimizi yapalım. Bu katta bulunan çocuk odası diyelim. İki tane tek kişilik yatak, ortada komodin, çift kapaklı dolap. Televizyonumuz da buraya gelecek. Tavanın yüksekliği aşağı yukarı herhalde 3 metre falan var. 2,73 metre dedik. H yüksekliğimiz gayet güzel. Şu kapılar da iddialı yani. Gerçekten büyük kapı. Onlar da yakışmış yani Akbük'te de artık yapmaya başlandı bunlardan. Birkaç evde vardı, belki görmüşsünüzdür. İddialı kapı yani bunlar gerçekten. Ev zaten çok iddialı. Son yatak odamız, ebeveyn banyo, tuvalette. Unutmadan atlamadan girelim buraya.
Duvardan duvara duşakabinimiz ankastre sistem olarak yapılmış. Sol tarafta gömme rezerv var. Hemen bu kısımda da Hilton banyo lavabo takımımız mevcut. Yani evde diyecek hiçbir şey yok. Ev gerçekten çok güzel. Yemek masası diyeceğim ama <laughs> makyaj masamız burada. Yemek masası nereden geldi aklıma? Makyaj masamız burada hemen. Altı kapaklı dolabımız. Deniz manzarası, denize karşı bakan çift kişilik yatağımız hemen kitap okurken. Bu kısımda şöyle lambaderlerimiz mevcut. Komodinlerimiz var. Artı herhalde şöyle baktık. Heh, tamam. Masaj sistemi diyeceğim ama orada bir USB girişimiz var. Onu da bilmiyorum artık. Hor görmeyin. Fan coil sistemimiz de burada. Şahane bir ev. 4+1 500 metrekare arsa üstündeyiz. Evi çok beğendik. Deniz manzarası mevcut. Aquas Otel değil mi şu? Aquas Otel'e kadar. Ben <laughs> Aquas Otel'e kadar gözüküyor. Toprak yandık artık. Sen tutar tutar getirsin beni buralara. Evde dediğimiz gibi yok yok. Kameriyesi mevcut. Full eşyalı A'dan Z'ye. Kapalı bir havuzu, açık bir yüzme havuzu, otoparkı, yerden ısıtmalı. Her şey var. Elektrikli pancuru, camlarımızın doğramasına kadar hepsi alüminyum olarak yapılmış. Ev gerçekten çok güzel. Umarım biz de evimizi güzel bir şekilde size arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.